Herkese merhabalar. Kampımızın başlamasına bir gün kaldı arkadaşlar. Yarın inşallah pazartesi günü sizlerle birlikte ondan on bir hazırlık kampımıza başlıyoruz. Ve kampımızda matematik, fizik, kimya, biyoloji, edebiyat, tarih, coğrafyayı mükemmel bir şekilde dokuz ve on tekrar yapıp on birinci sınıfa harika bir başlangıç yapıyoruz inşallah. Neden dokuz on tekrar yapıyoruz? Çünkü pandemi nedeniyle dokuz ve onda derslerimizden uzakta kaldık. Ama inşallah şimdi güzel bir tekrar yapacağız ve on birinci sınıfa harika bir başlangıç yapacağız arkadaşlar. Kampımız yarın başlıyor. Dolayısıyla on birinci sınıf kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rüzgarın nasıl estiği fark etmez. Yani yok öyleymiş, A Y T zormuş, pandemiymiş, okullar falan. Nasıl estiği fark etmez. Farkı yaratan şey yelkenlerinizi nasıl açtığınızdır. Yani siz şu anda yapmanız gerekeni yapıyor musunuz? Sizler için hazırlanan kamplara katılıyor musunuz? Sizler için yapılması istenen ödevleri yapıyor musunuz? O zaman tamam. Siz mutlaka ama mutlaka sonunda başaran tarafta olacaksınız. Günün sorusuna baktığımızda Dilanur Yılmazer çok güzel bir soru sormuş. Teşekkürler Dilanur. Diyor ki hocam kamp kimler için uygun? Kampa katılmak için T Y T netim kaç net aralığında olmalı? dokuz ve on temelim yok. Kamp sanki temeli olanlar için uygun demiş. Birincisi arkadaşlar kampımızın en önemli özelliği ondan on bire geçenler için. ondan on bire sadece çalışkanlar mı geçiyor? ondan on bire sadece süper T Y T'de hepsini yapıyorum zaten ve mükemmelim. on birde de şimdi A Y T'ye başlıyorum diyenler mi geçiyor? Hayır. Hepimiz eksiyiz arkadaşlar. Hepimizin mutlaka edebiyatta, tarihte, coğrafyada, fizikte, kimyada, biyolojide, matematikte eksikleri var. Zaten önemli olan bu eksiklerin farkında olup bunun üzerine gitmek. Yani siz zannediyor musunuz üniversite sınavına sadece okul birincileri kazanıyor? Hayır. Çalışan kazanıyor üniversite sınavını. Dolayısıyla sizler şunu bileceksiniz. Eksikleriniz olabilir, T Y T'de eksikleriniz olabilir, T Y T denemesine girdiğinizde sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bunları bir kenara bırakın. Sonuçta biz dokuz ve onda okula gidemediğimiz için pandemi nedeniyle zaten eksiyiz. Zaten ne kadar iyi olabiliriz ki mutlaka tekrar etmemiz lazım. O yüzden arkadaşlar ondan on bire hazırlık kampımızda bizler sizlere on bire yönelik bir ön hazırlık yapıyoruz. Tamam, bu doğru ama sorularla ortaokul dokuz ve on tekrar yapıyoruz. Dolayısıyla sizler soruları çözerken ve on birinci sınıf ön hazırlığını yaparken bu kampta da çok güzel bir hazırlık yapmış olacaksınız. Şimdi T Y T hazırlığı esnasında belirli aralıklarla deneme çözmek hangi konularda eksiklik olduğunuzu tespit etmemizi sağlayacak. Ama size ben şunu söyleyeyim. Siz şu anda dokuzuncu sınıfı birincilikle bitirseniz, onuncu sınıfı birincilikle bitirseniz, on birinci sınıfı, on ikinci sınıfı birincilikle bitirseniz yine T Y T'de, T Y T çünkü yoruma dayalı bir sınav. Gerçekten seçici bir sınav. A Y T'den çok daha zor bir sınav. Yine T Y T'de eksikleriniz çıkabilir. Yani T Y T'de eksiğim yok, o zaman kampa katılabilirim diyen biri olamaz ki zaten. Herkesin eksiği vardır. Dolayısıyla Dilanur asla ama asla ben şu muyum bu muyum netlerim demene gerek yok. Sen zaten eksiksen mutlaka katılmalısın. Eğer iyiysen zaten üzerine daha fazla eklemek için kampımızda seni bekliyoruz Dilanur. Günün verimli kaynağına baktığımızda ondan on bir hazırlık seti. Biliyorsunuz ki kampımızdaki videoları on birinci sınıf kanalımıza yayınlayacağız. Bunları istediğiniz gibi izleyebilirsiniz. Ama aynı zamanda bu videoların öncesinde sizlerin mutlaka Ondan on bire hazırlık setimizden sizlere sunduğumuz bu bazı kaynaklardan sorular çözmenizi istiyoruz. Ondan on bire hazırlık setimizde neler var? Bakın şöyle kutu açılımıyla vakit kaybetmeyelim. Ondan on bire edebiyat, tarih, coğrafya, ondan on bire matematik ve ondan on bire fizik, kimya, biyoloji hazırlık kitabı var. E hocam bir dakika. Nasıl yani? Biz ondan on bire geçtik. Nasıl yani? Niye biz bu kadar çok dersten sorumluyuz ki? Birincisi T Y T'de iyi bir başarı elde etmek için biliyorsunuz T Y T dokuz ve on tekrarı. Zaten bu kitaplarda dokuz ve on tekrar var. Yani T Y T tekrarı. Yani T Y T tekrarı. Yani T Y T tekrarı. Dolayısıyla T Y T'de de biz bütün derslerden sorumlu olduğumuz için burada arkadaşlar sizler için mükemmel bir tekrar yaptık. Ve nasıl yaptık biliyor musunuz? Hocam temelim zayıf demişti ya Dilanur. Dilanur hazır mısın? Ortaokul tekrarıyla başlıyoruz. Nasıl yani hocam? Ortaokulda bunlar mı vardı? Evet, ortaokuldan geliyor. Yani ya Türkçeden örnek vereyim mesela, ben hani sayısal bir hoca değilim. Sözel bir hocayım ama Türkçe ilkokul üçten <laughs> on ikinci sınıfa kadar neredeyse aynı, biliyor musunuz? Yazım kuralları, sözcükte anlam, cümlede anlam, parça anlam, dil bilgisi değişmiyor ki. Artık on birinci sınıf oldunuz. Bundan sonra dil bilgisi yok, grammar var. Öyle bir şey yok ki, gene aynı şey, gene aynı Türkçe, gene sıfat, gene zamir, gene zarf. Dolayısıyla sizler ortaokul tekrarı yaptığınızda sayısal derslerde de kümülatif yani ilerleyici bir yöntemle ortaokul tekrarı, dokuzuncu sınıf tekrarı, onuncu sınıf tekrarı ve ondan T Y T tekrarıyla onuncu sınıfı ve dokuzuncu sınıfı mükemmel tekrar etmiş oluyorsunuz. İşte bu sette sizlere verdiğimiz ödevlerde bunları yapıyoruz. Peki hocam ben diyelim ki matematiği aldım. Tamam, güzel konuşuyorsunuz. İyi, güzel konuşuyorsunuz ama burada soruları yapamadım. Hatırlamıyorum da. E, karekodu okutarak soruların çözümünü uzman hocalarımızdan dinleyebilirsiniz. Bunları zaten öğrenmişsiniz ve zaten kampımızda da bunlarla alakalı sizlere ön hazırlık videoları da on birinci sınıf adına gelecek arkadaşlar. Bunu Tonguç Mağaza'dan ya da Tonguç kitapçılarından isteyebilirsiniz. Hadi bakalım kampımıza yarın mükemmel bir şekilde başlayalım ve erken kalkan yol alır diyelim. Bizler şimdiden ondan on bire geçerken erkenden yola çıktık ve inşallah bu yolculuğun sonunda da sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Üniversite hayallerimize en yüksek hedeflere ulaşacağız. Kampımıza görüşmek üzere arkadaşlar.